Evet arkadaşlar, o az önceki videomuz az önce şey oldu, kapandı. Biri aradı. Yine devam ediyoruz. İşte ben de çıkardım benim kuşları. Hadi Arap'ım. Hadi ya kon. Tam da daha tam böyle oturmamış kuş daha. Tam böyle kuş olmamış, sökülememiş. Yarım bir şey. Çekmedi ya. Hava var ya acayip çok şey ya. Çok sıcak, piştim burada. Şeyin altında, güneşin altında. Kafama vuruyor. 1, 2, 3. Aa dur şimdi eğer şey verirsem, pırıltı verirsem şeyim de uçar, ayna kuyruk. Mavi de çıkardım yanlışlıkla. Fırladı birden. Şimdi şey veremem, pırıltı veremem çünkü direkt uçar zaten, şimdi kalkacak büyük ihtimal. Korktular bir şeyden. Vallahi. Hadi kon be abisi. Aa bekle. Mavi kümese sokamam ki zaten. 1, 2. Böyle iniyor işte. 2. Sökülememiş ya. İnşallah sökebilirim ben bunu ya. Aslında kuş çok çok iyi bu kuş yani, soyu moyu çok şey bu kuş. Sağlam kuş. 1, 2.
Artık bir konsun Arap ya. 1 2 3. Ne yapacak acaba? Merak ediyorum ha. Güzel mi verdim? Evet. Rüzgar çıktı ya. Aniden. Hemen hemen. Atma oraya işte. Bekle. Ben biraz böyle buraya çekileyim de. Alın. Siz de yemeyin azıcık. Hadi. 1 2. Kral. 1. Sağlam kuş bu miski. Ama buraya konmayacak galiba. Pırıltı çakayım. O neydi öyle aşağı doğru giden? Kaçakta kayboldu ya birden. Şöyle geldi buradan. 2. Gel at buraya. Bekle, ben sana bir yem atayım. Atmaca da ara havada. Şurada. Oo güzel. Konamadı. Değişik geldi. Neredesin? Neredesin? Aha. Ne oldu lan? O nerede? Şurada bir yerde bir atmaca vardı. Şurada bir yerde uçuyordu ama. Lan. Konuyordu var ya, o sonuncuyu burada kuşa bir şey oldu.
Oh. İn ya. Var ya kuşlar öldü öldü. Susuzluktan öldü. Şunun ağza bak ya. Bunlar da işte benim şeyler. <laughs> Uçmayanlar ve şimdi uçuyorlar. Bari uçun azıcık ya. Bekle. Tamam abi, sakin ol. Tamam. Sen dert etme. Sen de gel yabani. Ne yapayım şimdi? Kapatacağım videoyu ama dur bir bakalım. Kaçak falan varsa kapatmam. O ne? Atmaca mı kuş mu? Görebiliyor musunuz? Aa, kuş. Ve galiba orada besleyenler var. Derede. Sizi artık içeri alayım ya. O da kuş kaldırdı. Ha, şeyler uçuyor. Uçuyor bazen. Yavrularını evde bırakıyor, dışarıda bırakıyor. Onlar öyle kendi kendine oluyor işte. Gel bakayım abi sen. O bakamalarda. Bakalım mavi buradan aşağı inerken ne yapacak? Hemen şunu altımıza alalım. Yem çıkar. Oturağımı çalmışlar ya. O ne? Yabani mi? Yabani değil galiba. Bakayım. Oo.
Yaban değil. İşte 90 Çorum gibi bir şeydi. Çünkü az önce vurdu bir tane. Nerede göremiyorum. Ben izlerim. Kondu. Gelirse gelir arkadaşlar. Umurumda değil. İyice böyle mekanımıza gelelim. Bitkilerim falan var işte burada. Hadi kızım gel sen. Bakalım Arap bir şey yapacak mı? Ama aç ya. Galiba oynamaz. Bakayım. Asaleti yeter kuşun ya. Belli oluyor mu acaba? Oo. Bu da şey vuran kuşumdu. Şey buna vurdu işte atmaca. Ama var ya üzüldüm. Arkadaşlar çok üzüldüm. Tam işte kuşu uçurdum. Hediye bir de ya. Nerede bu? Çatıdakiler. Lan ne işiniz orada salaklar? Hepsi burada. Gelin bekle şöyle tek tek yem. Arap. Hadi gel bak şimdi. Sarı minde. Arap'ı bir de yakından görelim. Motor gibi var ya. Bir. Hayatı bitti kuşun.
Ama şey olacak. O %95 falan şey olacak. Topal. Çünkü çok iğrenç vurmuş böyle var ya. Bir de kuşu şeydeyken aldı, fişekteyken aldı. Hadi ya. Toprak yiyorlar. Faydalıdır. İyi. Abim de burada. Bak şimdi. Birazcık az atayım. Şimdi in. Manyak mısın arkadaş? İn in in. Oh. Rüzgar çok var. Var ya. İyi ki de kuş aç. Oh, çok iyi oldu. Yoksa uçardı. Kaçak var mı? Artık yok ya. Kuş yok artık. Kimse kuş kaçırmıyor. Akıllanmış herkes. Kardeşim uçurun işte biz de biraz. Biz de gösterelim. 1, 2. Kral kuşum ya.
Sevdiğim en çok oydu var ya. Artık kuşun huyu falan da etmiş. İstiyorsan bakın, topallıyor, böyle bir şey olmuş. Göğsünde hala tüy var. O ses miskin bir şey var mı? Susamış ya. Gel işte al şunu. Bekleyin şimdi. Bir şey yapacağım çünkü telefondan korkuyorlar. Bekle size şu mavinin inişini de çekeyim. Gitti kuş ya. Nereden geliyor acaba? Bakın arkadaşlar, mavi ne olmuş. Telef etti ya. Bir de bütün kuşlarım şeydir, satılıktır arkadaşlar. İsteyenler şeye yazabilir bana. Yorumlara. Öneririm ben ona. Uygundur ya. Fiyatlar uygundur. Bir de hiç var ya üstüne basamıyor ha. Azıcık. Size şimdi biraz oynatalım ya. Bakın. Salak ya. Maviler için 1, 2. Biliyorum ben kuşum ya. <laughs> Kral kuştur kendisi. Övmeyeyim de şimdi. <laughs> Babamız da indi. Kümesimin en iyi 3. kuş filan. Bir de kaç yıldır var bende? 1 ya da 2 yıldır var. Şunla miski. Bir de şuradaki değil benim iyi olan miskim. Şu miskim var. Kapalı hafif. O kuşa da eşler şunlar. Maviyle bu. Ama şey oldu. Çakmaklıya yel. Yel gibi bir şey oldu onda. Nazar. Bak şimdi. Gelin abisi. Sen git bir ya. Evet arkadaşlar. Bitmiştir videomuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son kez böyle yapayım ve görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz.